Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşma başlığım sosyal sigortalarla ilgili olmasına karşın az önce İstatistik Kurumu'nun verilerinin güvenilir olup olmadığına yönelik bir komite kurulması burada oy birliğiyle kabul edildi. Ama daha taze taze Özdemir Bey de burada, hayırlı olsun suni enflasyonu. İstatistik Kurumu Başkanı buradan defaat kez uyarmamıza rağmen yine çıktı televizyona ve dedi ki enflasyon böyle giderse hayat pahalılığı dört ayın sonunda yüzde yirmi sekizi bulabilir. Anla diyoruz, anla diyoruz, anlamıyorsunuz. Bürokratlarınız da anlamıyor, siz de anlamıyorsunuz. Sizin bilginiz dahilinde olmadan bir bürokrat, hele İstatistik Kurumu'nun başkanı eğer bu şekilde konuşuyorsa ve bu ülkede dört ayda bir asgari ücretin artırılacağını da Çalışma Bakanı buradan defaat kez söylemesine rağmen ilk aylık hayat pahalılığının yüzde üç nokta seksen dört olduğu buradadır. Maliye Bakanlığı'nın bütçe hazırlanırken ilk dört aylık hayat pahalılığı öngörüsü yüzde yirmi bir nokta kırk iki, artık bunları söylüyorum çünkü yirmi sekiz çıktı. Ortadayken maliyeye ve piyasaya, maliyeyi de geçtim, esas olarak halkın cebinden paraların azalması yönünde, alım gücünün azalması yönünde kurum başkanı çıkıyor. Gerçekleşmemiş olan üç aylık hayat pahalılığına yönelik bir öngörü yapıyor ve rakam veriyor. Diyor, diyor ki yüzde yirmi sekizi bulabilir. İstatistik Kurumu Başkanı kendinde bu yetiyi nerede bulabiliyor ki şu anda piyasayı suni bir şekilde pahalılaştırmaya yönelik bu açıklama yapabilir? Ekonomi politikalarını belirleyen İstatistik Kurumu mudur? Ekonomi politikalarını belirleyen hükümetin Ekonomi Bakanlığı, Maliye Bakanlığı öznelinde, genelinde ise Bakanlar Kurulu'dur. Daha defaat kez buradan daha, daha önce uyarılarımıza rağmen olmayan şeyleri, öngörüleri, artış verilecek, hayat pahalılığı boğulacak diye açıklamayın dememize rağmen kurum başkanı çıkıyor ve diyor ki dört aylık hayat pahalılığı yüzde yirmi sekizi bulabilir. Zamlara hazır olalım. Ne yapacak bu hükümette oturanlar da çok merak ediyorum ama bunun bedelini birileri ödemesi lazım artık. Ve arkadaşlar, devlet devlet dediğinizde ortada kül bırakmazsınız. Devlet böyle yönetilir.
Devlet bir kurumun başkanının, bu ülkedeki emekçilerin, çalışanların olmayan hayat pahalılığı üzerinden lafları ortaya atılarak bir kurum başkanı tarafından alım gücü düşürülerek ödenir. Böyle çıkacak ve diyecek ki dört ayda hayat pahalılığı yirmi sekiz olabilir diye. Kimin hakkı vardır bu halka bu bedeli ödetmeye? Gereğini yapacak mısınız? Çok merak ediyorum. Yetti artık ya. Yetti gerçekten. Nedir bu halkın çektiği ya bu yönetimsizlikten, beceriksizlikten? Bürokratlarınıza bile laf geçiremiyorsunuz. Diğer taraftan Maliye Bakanlığı'yla ilgili sosyal medyada bir paylaşım yaptıydım. Bunun cevabını da buradan beklediğimi söylemiştim. Özdemir Bey de cevap vereceğini söyledi. Neydi bir hatırlatmakta yarar var ama bildiğiniz gibi otuz bir Ocak'ta sonlanacak şekilde deprem vergileri öngörülen bir yasa yapıldı. Ve güneyden kuzeye geçişlerde sigorta ücretlerinde üç ay altı aylık aradaki süredeki sigorta primleri için on euro ekstra, yıllık sigorta poliçeleri için altı aydan bir yılla hem o ara hem de yıllık poliçeler için yirmi euro ekstradan deprem vergisi kondu. Yalnız on dört Şubat'ta yine anayasaya aykırı olduğunu parantez içinde belirterek yasa gücünde bir kararnameyle on euro ve yirmi euro ekstra deprem için konulan vergilerin Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı ile istişare edilerek karayolların yapılması için bu fona aktarılmasını öngören bir kararname çıktı. Şimdi soru şu: on euro ve yirmi euro depremde yapıların güçlendirilmesi, altyapının hazırlığı için ekstradan konan bir vergiyken, hadi kararnameyle bunu karayollarına aktarıyorum dediniz. Ne zaman? on dört Şubat'ta. Peki on üç gün boyunca, on üç gün boyunca bu yirmi euroyu kim aldı? Bu on euroları kim aldı? Ama en önemlisi ise, en önemlisi ise devlet bunu kendine almak için ekstra koyduğu bir vergiyken sizin zamanınızda ya kararnameyi yapmamanız ya da gerekli genelgeyi poliçelerin fiyatlarına yönelik Maliye Bakanlığı'ndan yayınlamamanız nedeniyle on üç gün boyunca bu onar ve yirmişer eurolar maliye veya kamusal hizmet yerine birilerinin cebine gitti.
Bu da aslında yönetsel anlamda çok büyük bir zafiyettir. Evet, bu parayı Kıbrıs Türk halkı belki ödemiyor. Güneyden geçenler ödüyor olabilir. Sorun o değil ama. Eğer sizin niyetiniz oraya koyduğunuz ekstra vergileri kamusal yatırımlar için kullanmaksaydı, bunu kararnamenin bittiği günün ertesi günü yapardınız ve bu kaynak devlete gelirdi ama siz yine bu kaynağı devlet geliri olmasını bertaraf ettiniz. Kendi ihmalinizden kaynaklı ve devletin öngörülmesi, öngörülemeyen gelirini de kaybettiniz. Maliye açısından söyleyeceklerim bunlar. Çalışma Bakanlığı noktasında ise şunu artık istiyoruz net bir şekilde. Sayın Sadık Gardiyanoğlu da burada. Teşekkür ederim, konuşmam olduğunu bildiği için e, geleceğini söyledi. Buradadır. on sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde yaklaşık iki ay önce bu kürsüde Çalışma Bakanlığı bütçesine yönelik iki saate yakın bir konuşma yapıp çalışma hayatının düzenlenmesi gereken hususlarına yönelik alternatif önermeler ortaya koymuş ve bunlara da güncel konuşmalarda cevap verileceği söylenmişti. Üzerinden iki ay geçti. Ben artık anlatmayacağım ve Sayın Sadık Gardiyanoğlu'ndan bu topluma net bir şekilde yerinden ifade ettiği için bu kürsüye de gelip E Y T Kıbrıs'ta emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yerinden ve daha önce kürsüden biz de bakanlık olarak bir çalışma yapıyoruz dediği hususta bu çalışmanın ne aşamada olduğunu bu topluma açıklamasını rica ediyorum. Çünkü bu konuda çalışma yapıyoruz diyen şu andaki yürütmedir. O zaman bunun gereğinin ne olduğu, çalışmanın hangi aşamada olduğu, olumlu veya olumsuz toplumla paylaşılmasını talep ediyoruz. Çünkü bakanlık bu çalışmayı yapıyoruz dediği noktada dün meclisten geçen emeklilik dahille ilgili sigortalar geçecek başka bir yasal düzenlemedir. Herkes her yerde bize bunu soruyor. Topluma, toplum evet karıştırılıyor ama çünkü neden? Bir çalışma yapılıyor denildi. E Y T ile ilgili Çalışma Bakanlığı çıkıp bu konuda açıklama yapsın. Bu çalışma ne düzeydedir? Eğer çalışmada devam ediyorsa bunun ne zaman sonlanacağını kamuoyuyla ve bizlerle paylaşma ihtiyacı vardır. Diğer bir taraftan sadece eleştiri üzerinden siyaset yapmayan ve alternatif politikalar önermesi de yapan bir siyasal parti ve sorumluluk bilinciyle bir muhalefet yürüttüğümüzü buradan defaat kez söyledik.
Sayın Sadık Gardiyanoğlu, Çalışma Bakanı olarak size net bir şekilde ifade etmek isterim ki şu anda sigortalarda yaşı gelen ama prim eksikliği olduğu için emekliye çıkamayan binlerce insanımız var. Ve bizim yasalarımız Türkiye'deki sistemi öngörmediği için sisteme bir anda örneğin beş yıl prim eksiğiniz varsa beş yılını borç bulup ödeme imkanı vermiyor. Mecbur kılıyor sizi o beş yıl süresince bir yerde çalışır gözükesiniz veyahut da isteğe bağlı sigorta yatırasınız. Ama o beş yıllık süre geçmek zorundadır. Bir yasal düzenleme yapılma ihtiyacı vardır. Burada aktüeryal denge hesaplarını da gözeten bir yerden şu şekilde öneri yapmak istiyorum. Örneğin altmış yaşın altında olanlara bu borçlanma dediğimiz sigorta prim borçlanmasını, evet şimdi yirmi beş yıl yoksa yirmi beş yılı da bir anda getirip yatırması değil. Ama beş yıl, örneğin altmış yaşın altında beş yıl, altmış yaşın üzerinde on yıla kadar borçlanma hakkı verilmesi lazım. Bunu neden söylüyorum? Bir, ciddi anlamda Çalışma Bakanlığı'na güncel, güncel basamaklar üzerinden ciddi bir kaynak girişi olacaktır. Ve aslında bunlar şu anda emekli olamadıkları için ve birçoğu da çalışamadığı için sosyal yardım alıp maliyeye yük oluşturmaktadırlar. Dolayısıyla şu andaki güncel primler üzerinden bu insanlara prim borçlanma hakkı verilerek, verilerek bu insanların emekli olmasının yolunun açılmasını öneriyorum. İkinci söz hakkım zaten iç tüzük gereği bakidir. Sözlerime burada son veriyorum. Teşekkür eder, saygılar sunarım. Şimdi eminim Sayın Özdemir Berova bizi dışarıdan dinliyordur, izliyordur. Geldi de. Piyasaları korkutma gibi bir görevim olduğunu söyledi. Bunun dışında Rum vatandaşlarını düşünebilir dedi. Sigortalarla ilgili devleti zarara uğratmadığı noktasında ekonomik yorumunu yaptı. Sayın Özdemir Berova, çok iyi bir doktor olabilirsiniz. Çok iyi bir cerrah olabilirsiniz. Çok çok iyi de bir insansınız. Çok özür dilerim ama hiç iyi bir Maliye Bakanı değilsiniz. Maalesef değilsiniz.
Kendi değil yoksa danışmanları değil. Hangisi?
Danışmanı yönetecek olan da bakandır. Kusura bakmayın. Şimdi devlet deprem için bir kaynak yaratma adına bir alana yönelik ekstra yüzde yirmi, pardon özür dilerim düzeltiyorum, yirmi euro bir vergi koyuyor.
Eğer siz bu yirmi euroların daha sonra başka kamusal yatırımlar için kullanılmasını öngördüyseniz on dört Şubat'ta, siz demek ki on üç gün boyunca on binlerce euro olan bu rakamı birilerinin cebine gitmesine, devletin altyapı yatırımlarına gitmesine engel oldunuz. Eğer siz kararnameyi çıkarmamış olsaydınız, derdim ki evet, poliçelerle ilgili uygulanacak yeni fiyat politikası budur. Ben de aradaki yirmi eurodan sekiz, yüzde sekiz vergi dedi. yirmi euronun yüzde sekizi bir nokta altı euro fazladan vergi alırım. Ama siz bu yirmi euroları, bu yirmi euroları kamusal altyapı yatırımları için bir kararnameyle karayollarına aktarma kararı ürettiniz. Ve siz on üç gün boyunca bu yirmi euronun karayollarına veya başka yere gitmesini zamanında genelge yapmadığınız için, zamanında kararname yapmadığınız için veya zamanında bir karar üretmediğiniz için devletin kasasına girmesini engellediniz. Bunu bilmek için ne iktisat okumaya gerek var, ne ekonomi okumaya gerek var. Çok basit bir hesap. Dolayısıyla sizin öngörüsüzlüğünüzün on üç gün boyunca kamuya bir maliyeti oluşmuştur. Bu çok açık ve nettir. Ama ısrarla bu konuda hala da devleti zarara uğratmadığınızı söylüyorsunuz. Piyasaları korkutma göreviniz var dediniz. Bakın sakin konuşuyorum. Gidin o zaman dinleyin İstatistik Kurumu Başkanınızın ne dediğini. Video vardır. Kıbrıs postasıdır. Hiçbir beyizde görmem buradan kaynak göstermede. Kıbrıs postasında Sayın Gökhan Altıner'in programına katıldı. Ve dedi ki enflasyonun aynı oranda artmaya devam etmesi durumunda dört ayın sonunda maaşlara yansıyacak hayat pahalılığı oranı yüzde yirmi sekiz olabilir dedi. Şimdi bunu senin kurumunun başkanı söyleyecek. Bütün gazetelerde manşet olacak şu anda sosyal medyada ve burada piyasayı korkutma misyonunu üstlenen o açıklamayı yapan değil, bunun yine yanlış yapıyorsunuz, bunu düzelttirin uyarısı yapan Devrim Barçın olacak. Bana manipülasyon yapıyor dediniz. Manipülasyonun kelime anlamına girip bakın. Ben verilerle konuşurum. Ama az önce yaptığınız manipülasyonun dik alasıdır Sayın Berova. Çok net ve açık söylüyorum. İstatistik Kurumu'nun maaşlara yansıyacak enflasyon öngörüsü yapma hakkı yoktur.
Bu devlet kırk bir iki bin on dokuzda bu görevi D P Ö ile birlikte Maliye Bakanlığı'nın hazırladığı orta vadeli plana vermiştir. Türkiye'de para politikası belirleyen Merkez Bankası olduğu için takip ederseniz biraz ekonomiyi göreceksiniz. Orada da Merkez Bankası enflasyon öngörülerini güncellemektedir. Ama sizin İstatistik Kurumu Başkanınız kendinde olmayan bir yetkiyle sizin belirlediğiniz ekonomi ve maliye politikalarını öngören orta vadeli plana aykırı bir şekilde bir öngörü yaparak bu toplumda suni zamların yapılmasının yolunu açmıştır. Yeter artık dediğim nokta da budur. Size söyledik, yüzde kırk sekiz olacak dediniz, elli nokta otuz bir çıktı. Bütçede orta vadeli planda buraya gelende, sizin resmi olarak Bakanlar Kurulu'na gelende yüzde yirmi bir öngörünüz var. Hangi yetkiyle çıkıp da böyle devam ederse yirmi sekiz olabilir diyebilir ya bir İstatistik Kurumu Başkanı. Var mı ya böyle bir yetkisi? Var mı ya? Siz bürokratlarınızı bile idare etmekten çok özür dilerim ama bu yetiyi kaybettiniz. Hadi o kelimeyi kullanmayın. O kelimeyi kullanmayın. Dolayısıyla ya sizin kendinize çeki düzen verecek niyetiniz yok Sayın Berova ekonomi yönetiminde. Ama gailemiz var bizim. Çünkü bu halkın cebinden çıkan paranın değeri her geçen gün Türkiye'nin ana vatanından daha fazla nasıl oluyor noktasının sorusunu soruyorsunuz ya. Aha bu açıklamalara bakın. Aha bu açıklamalara bakın. Liyakatsız, istatistiğin iyisiyle ilgisi olmayan bir kişiyi istatistik kurumu başkanı yaparsanız olacağı budur Sayın Berova. Ben İstanbul Üniversitesi İktisat mezunuyum. Ben doktorluk yapamam. Bakın çok açık ve net söylüyorum. Beni bugün Sağlık Bakanlığı'na koyun. Ben Sağlık Bakanlığı yapamam. Ben kendimde bu yetiyi görmem. Ama bu ülkede orman mühendisi olan İstatistik Kurumu'nu yönetme yetisini kendinde görüyor. Bu yetmezmiş gibi siyaset de bunu oraya atıyor. Ve bunun bedelini de bu halk ödüyorsa bunu kamuoyu şeffaf bir şekilde bilmek ve bunu da bizim açıklamamız, bizim mükellefiyetimizdir. Biz piyasaları korkutmuyoruz. Toplumuna sizin acemice bürokratlarınızla birlikte yaptığınız yönetimdeki yanlışlığı toplumla paylaşıyoruz. Teşekkür ederim.